Selamlar sevgiler arkadaşlar. Oyunun yeni güncellemesiyle beraber karşınızdayız ve fark ettiyseniz artık arayüzümüzü Layla karşılıyor. Bana kalırsa çok güzel olmuş diyebilirim ama karaktere dokunduğumuzda şu hareketleri yapması filan, yani bu etkileşimse pek bir güzel olduğunu zannetmiyorum. Acaba ben şunu merak ediyorum. Layla'yı gerçekten şurada da güncellediler mi diye. Ona da bakmak istiyorum şahsen. Şöyle klasik görünümünden bakmak istiyorum. Lan dur dur. Klasik görünümünden bakayım. Yok. Güncellenmemiş. Yani oyunun ana karakteri burada bu şekilde. Burada bu şekilde. Yani pek güncellediğini söyleyemem. Yani güncelleme dedikleri böyle bir sistemse, yani şöyle bakarsak, yani arayüzde pek bir şey göremiyorum. Yani siz görebiliyorsanız helal olsun. Yani benim açımdan pek bir şey yok. Şu listeyi falan bu şekilde gösteriyor. Ekibi bu şekilde, konumu bu şekilde, en son geçmişleri bu şekilde, sıralı kulüp falan bunları hepsini gösteriyor artık en sonki kişileri diye. Bana pek ne bileyim, yani çok fazla bir şey geç, değiştiklerini zannetmiyorum. Yani boşuna bir güncelleme yapmış diyebiliriz. O yüzden şöyle hafiften baktım. Yani pek bir şey değiştirilmemiş. Yani başarı mutfağında da hiçbir şey yok. Yani şöyle baktığımda pek de bir şey yok. Ama olsun. Yine de izley oynayanlar için belki değişiklik olmuş olabilir. Şimdi fazla vakit kaybetmeyelim. Hemen bir sıralı maçımıza geçelim beyler. Ve her zaman olduğu gibi gene bir sıralı maçta daha nasıl bir kanser takımla beraber karşılaşacağız, onunla beraber bir video çekeceğiz bu sefer. Tabii ki de bunun için sizleri fazla vakit kaybetmeden hiçbir şekilde e, buraları izletmeyeceğim size tabii ki de. Hemen e, seçim ekranı bitmiş bir şekilde, banlar atılmış bir şekilde sizlerin karşısında tekrar olacağım.
Birkaç dikiş dikmemi ister misin?
Evet, seçimler yapıldı ve bu şekilde takımlar çıktı. Sizce bu takımla beraber oyunu kazanma şansımız ne kadar yüksek olur? Tabii ki de bu takımda bir Gürcistanlı var. E, Gürcistanlıların genellikle oyun kabiliyetleri çok düşük olduğunu hepimiz biliyoruz. Araplar da dahil. Ama bakalım bu sefer bu maçta nasıl bir performans çıkacak? Rakip gerçi benim için pek bir sıkıntı değil ama takımım için sıkıntı. Şimdi bunu izleyip göreceğiz. Tabii ki de hemen botumuzu aldığımız gibi hemen ormancının yanına gidiyoruz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Desteğe ihtiyacım var.
Bakalım bu takımda bir şeyler yapabilecek miyiz?
Minyonlar doldu.
Tabii ki de Mathilda ile oynuyorum.
Güzel güneş yükseliyor.
Türkiye sıralamasına girdiğim için değil. Yani artık bu karakterle de bir biraz pratik yapmam lazım. Yoksa e, herhangi bir şekilde sıralamadan dolayı değil.
Henüz yeterince güçlü değilim.
Bununla da yavaştan kendime el pratik yapmam lazım.
Ama yine de onları koruyacağım.
Yaş ilerledikçe refleksler düşüyor. Bunda da biraz refleksler orta derece oynamamız gerekiyor. Çok zorlamama gerek yok.
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı Kovboylar tanıyorum.
Çok yazık yani bunu <sniffs> şöyle yapacağız.
Yola çıksak daha iyi olur Quinn.
Stun'ı da yedi.
Yolumuz epey uzun.
Aa, Kagura'nın da canı azmış. Kagura'ya da girebilirdik. Niye girmedik? Öyle bir salaklık yaptım.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Neyse, yapacağımız bir şey yok. Akdeniz'i kaçırdığımızda kaldı. Şimdi hemen şunu da bir kestikten sonra bir de kırmızıyı hızlı bir şekilde şöyle alalım.
Asla ama asla arkana bakma.
Alabilirsek. Hanabi nasıl öldü?
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Yukarıya çıkmış. Haritaya bakmadığı çok belli. Java'nın canı çok az. Zilong atar yapabilir. Atar yaparsa
Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
şöyle yapacağız. Tamamdır. Tertemiz bir şekilde.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin, değil mi?
Buradan da bir
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
enerji aldıktan sonra al.
Ben.
Aha. Ya misillemeyle Franco mu olur? Ben onu düşünüyorum iki saattir. Ling'e çok çabuk kafa atan insan var. Haritaya bakarak gelsen artık Saber. Tamam, ultisini attı bu çocuk. Gel oğlum mavini al. Ben mi alacağım mavini? Neyse, bunların ikisini aldık en azından. Birini A D C aldı, birini de ben aldım. Gerçi bunu yok, kesemeyiz.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Gel bana. Gelsene oğlum. Bak kelebek etkisini görüyorsunuz yani son an saniyelerde bir refleks veriyor.
Asla ama asla kaçabileceğini mi zannettin?
Çok güzel. Bunu da kestim. Rahat rahat kesiyorum böyle. Vallahi çok rahat kesiyorum.
Yola çıksak daha iyi olur Quinn.
Gel gel, oradan gitme, oradan gitme abi.
Yolumuz epey uzun.
Franco'ya gözüktün artık yani.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Oğlum ilk önce bir stun atman lazım ona.
Öldürmeyen şey güçlendirir.
Ultiyi atacağım sırada mı senin de stun atasın geldi gülüm? Patlat. Bu kadar basit.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Ona girmek istiyorum.
Ben.
Vallahi aldım. Alacağımı alıyorum vallahi.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Tertemiz. Aha.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Bunu da şu şekilde alalım. Tertemiz kesiyorum milleti şu an var ya. Yani T R beşliği kanıtlıyorum. Ben onu söyleyeyim. Çok güzel rahat bir şekilde giriyorum çıkartıyorum. Giriyorum çıkartıyorum. Ne yapıyorsun?
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım harika havalı kovboylar tanıyorum.
Tekli hedeflerde çok güzel vuruyor bu çünkü bu karakter. Bilginiz olsun.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Yani bana ileride çok teşekkür edeceksiniz bu Mathilda'yı neden gösteriyorum size sürekli diye. Bakın bu hero'yla destek olarak oynadığınızda, bir de tank olarak oynadığınızda daha doğrusu,
Olabilirim.
gerçekten çok iyi iş yapıyor.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Gördünüz mü? Takımına hem kalkan verme olasılığı yüksek, rakibi kesme olasılığı yüksek, tekli hedeflere ani hasar verme olasılığı yüksek.
En azından denedin.
Çok güzel yani bu karakter.
Başaramadın ama denedin, değil mi?
Ben size öyle diyeyim. Özellikle bir de rakibin mavisini çaldıysanız çok güzel iş yapar. Onu söyleyeyim. Oralarda çok yanlış sürtüyorsun. Bence hiç girme oralara. O topa girme. Adamın vuruş hissiyatı fazladır. Benden hamle bekle. Dur. Benden hamle bekle. Benden hamle bekle. Dur. Bekle dedik. İyi ki değil mi? Ben ona da girerim.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Orororororororo. Tamam çık artık. Ay. Pençeye kadar attı çocuk. Pençeye kadar. Smite'ı attı lan. O smite'ı attı. Git vur adama. Git vur adama lan. Git vur adama. Gelsene anabi. Gel şuraya. Adamın canı az lan. Gel şuraya. Anabinin canı az oğlum. Allah'ım. Adam son saniyeler gelip bakmaya çalışıyor ya. Şunu erken görse elli defa ölmeden bitireceğim. Kain'i de bitiremedim ki.
Hemen işe koyulmak için daha fazla heyecanlanamazdım.
Gel Kardo. Gel. Şöyle yapacağım.
Ufukta güzel güneş
Oğlum. Gel. Tamam. Bunun da şeyi gitti. W'su.
yeterince güçlü değilim. Ama yine de onları koruyacağım.
Fazlasıyla vurdum ben o çocuğa da. Hasar yetmiyor. Suikastçı dostluğunu almış olsam. Kırmızısını çalsak aslında güzel olacaktı ya.
Güzel güneş yükseliyor.
Şöyle devam edelim bir bakalım. Jav ne yapıyorsun yavrum? Jav ne yapıyorsun yavrum?
Buraya giremeyiz.
Topraklarda eksik olan bir şey var.
Ben Zilong'a gireceğim şu anlık.
Ben. Kaçabileceğini mi zannettin?
Zilong, ne haber kardeşim? Selamun aleyküm. Kagura Türk mü? Hayır değilmiş.
Koyulmak için daha fazla olamazdım.
Mavisine nasıl oynayalım yavrum? Saber artık alacağım şu kaplumbağayı. Allah'a şükür alabildi. Ben Moskov'u düşürsem güzel olur aslında. Ne yapacağım bakalım? Ee, alacağım. Her bir şeyini skinini çöpe atarsın. Sen de ölürsün bu şekilde. Da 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 dan. Bana koymaz o canım. Bariyer. Tertemiz bir şekilde. Minyon varken şu kuleyi de alalım. Tamam. Tertemiz. Bunda da güzel bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Ne yapıyorsun lan? Gel şuraya.
Topraklarda eksik olan bir şey var.
Gel lan.
Arkadaşın
W'yi atamamışım. E, kule bana fokuslanmış. E, kaçacaksanız oynamayın yavrum.
Güçlü olacağım.
Vallahi sıktınız ha. Öleceksin alt tarafı. Bu kadar zor olamaz yani. Kaçacaksanız oynamayın. Ben hala kaini bitirememişim. Böyle saçmalık olabilir mi ya? Bu ne yapıyor bunlar? Bunun mavisini aldırtmasına izin vermemiş. Franco zaten dünden razı. Ne yaptın be Hanabi? Adamın dibine girip vurmak ne demek kardeş? Acaba ben onun mavisini çalabilir miyim? Ben onu düşünüyorum şu an. Mavisini Kagura almış. Kagura'nın bilmediği bazı bariz belli. Çığlık atıyor zaten yeteri kadar. Ondan yana sıkıntımız yok.
Yola çıksak daha iyi olur kız.
Şöyle bir pasif alalım.
Yolumuz epey uzun.
Artık geleceğiniz mi yoksa dolanmaktan vazgeçecek misiniz? Kaguracığım. Gel artık. Hop. Heh. Akıl hastası çocuk ya.
Senin kafanı sikeyim.
Hadi ya.
Topraklarda eksik olan bir şey var.
Vallahi bu kadar rahat girebileceğini zannetmiyorum sen bana yavrum. Bunu da alacağız.
Her yerden asist akıyor zaten bana, sıkıntı yok.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Şimdi bu Zilong da biraz mabadı kalkmış. Bunun mabadını bir düşürelim.
Ama yine de onları koruyacağım.
Burada değil çünkü yukarı gitmiş. Neyse kesti bizimkisi. Link Zilong replay. Seni de replememiz lazım doğal olarak şimdi. Sen de çok iyi gittiğini söyleyemem. üç yedi gidiyorsun.
Bir zamanlar omuz omuza savaştığım
Devam, devam. Vur bakayım şöyle devam et. Hop. Hop. Tekli hedeflere karşı çok güzel vuruyorum. Selamun aleyküm. Ya oğlum bir tane vuraydım bari lan. Yetişemiyorum.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Bariyer.
Ben.
Hemen de uzaklaştırıyor bir de. Hıyar asi. Hemen uzaklaştırıyor. Bu kadar saçmalık olamaz ya.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Yeah.
Ben.
Gelin artık şöyle bir aşağı doğru gelin. En azından şurada adamları kesme olasılığımız yüksek olur. Şu mi-, minyonları itmemiz lazım. Ana bir buraya toplan ana biçim. Çalıda durma yavrum.
Daha hızlı olabilirim.
Görüşürüz canım.
Eksik olan bir şey var.
Bu kadar hop. Direkt ölmezsin. üç dokuz gidiyorsun hala Link'le Zilong mu report? Aurora'cığım. Yalnız sularda yüzüyorsun. Öyle havurda kutlak girmeyeceksin içeriye.
Daha fazla heyecanlanamazdım. Takımın bir kule yıktı.
Göt. Böyle siker. Teke gidiyordu. Yok ya. Bizimkiler ölmüş. Gel buraya kanki. Zilong da kesebilecek gibi geliyor ya. Şöyle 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 temizleyeceğiz. Hop. Şu canları da aldık mı tamamdır.
Eksik olan bir şey var.
Kagura'nın şemsiyesi geldi bir de. Tamamdır. Tank farkını açmış mıyım? Eşek gibi açmışım.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Gel aç. Hop. Franco. Franco.
Bu topraklarda eksik olan bir şey var.
Gelmeyeceğim madem. O zaman benimle fight etme. Lan oğlum beni niye at? Hadi. Anam! Ulti geldi bastığım anda.
Ah. Bassaydım çok rahat alırdım onu da. Şöyle devam edelim artık. Yani ben artık sormak zorundaydım bu soruyu.
Sadece yürekliler işgalcilerle yüzleşme cesaretine sahip.
Adamlar derdi benmişim gibi sadece bana fokuslar. Şu mavi bende kalsa ne güzel olur.
En azından denedin. Başaramadın ama denedin, değil mi? Bu topraklarda eksik olan bir şey var. Ben.
Şu lordu almamız lazım. Lordu topla. Tertemiz böyle dala dala alacağız.
Yola çıksak daha iyi olur Sage.
Hadi bakayım.
Yolumuz epey uzun.
Vur kır dinlesin. Her şey bizi dinlesin. Oy oy dinle dinle beni dinle. Öyle ya da böyle dinle. Anan. Ziron kaşınıyorum bebeğim be. Vallahi kaşınıyorsun ya. Şöyle hızlı bir şekilde. Antimizi de bitireceğiz. Bakayım kaç canımız var. yedi K'ya yakın. Şöyle yukarıya yukarıya. Mide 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 gitmemiz lazım. Mide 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 mide. Bir an ultiyi atıp içeriye girmem lazım.
Kaçabileceğini mi zannettin?
Oba tertemiz. Kuleyi de tanklarken orada da vuramadılar. Oba reis. Bu var. Bu var. Ve Türkiye üçe geçmişiz. Birileri bizi geçmiş. Dün gece oynadığımda Türkiye No bir'dim. Şimdi üçe düşmüşüm. Ve üç K M M R yapmışım. Gayet güzel abi. Bence karısı güzel oynamışız. dokuz nokta yedi beş üç on dokuz giderek support farkını açmışım. Ve şu rakibe karşı mukabel gene almışım abi. Gene almışım. Yani beni beğenmek zorundasınız. Şaka yapıyorum. İster beğenin ister beğenmeyin. <laughs> Tertemiz bir şekilde oynamışız. otuz sekize yirmi. Gayet oyuncu kitlesi bakımından yüzde on beşlik. Şunu ben düşükten raporlasam ceza yer büyük ihtimal. Pek bir işe yaramadı çünkü. bir sekiz iki gitmesiyle. Ve rakip takımımıza bakalım. İlk defa bir Gürcistan takımında oynadığını gördük. Onu da ben oynattırdım bir daha. Üstüne basa basa söylüyorum zaten. Takımda oynayan üç kişi var. Ana bir oynamış sözde. Saber bir de ben oynamışım.
Çok tertemiz yani olacak şeylerden bir tanesi. Bu maçta değerlendirmenizi istiyorum arkadaşlar. Umarım bu maçta hoşunuza gitmiştir. Ve kanalımıza abone olarak bana büyük destek olmuşsunuz. Ve abo-, e, like atarak da videolarımızı ön plana çıkarmamda bana yardımcı olmuş olursunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tank maçım Mathilda değil tabii ki de. Ne oynayacağımla ilgili bir anket hazırlayacağım. Ankete de hemen topluluk kısmından siz bana direkt bildirin ve ben de ona göre sizler için oynayayım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.